Aşağıdaki şekilde bir bitki hücresinde gerçekleşen bazı dönüşümlerle bu dönüşümleri gerçekleştiren organeller harflerle ifade edilerek gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen organellerden hangisi harflerle gösterilen organellere karşılık değildir arkadaşlar demiş. Amino asitlerden protein sentezlenmesi ribozom organelinde gerçekleşir arkadaşlar. Glikoz üretimi fotosentezle gerçekleştiği için bu da kloroplastlarda gerçekleşir. Glikoz ve proteini birleştirip glikoprotein ve lipoprotein üreten organel Golgi'dir arkadaşlar. Glikozdan karbondioksit üreten nasıl üretecek? Solunumla üretecek arkadaşlar. Hücresel solunum yapan da mitokondridir. Endoplazmik retikulum açıkta kalır arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Aynı türe ait bireylerde faktörlerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Enzim çeşitlerinin yapısı farklı olabilir arkadaşlar. Depoladıkları karbonhidratlar kesinlikle aynıdır ve aminoasitler arasındaki bağ çeşidi peptit bağıdır arkadaşlar. Bütün canlılarda aynıdır. Holoenzimin yapısındaki yardımcı grup çeşidi, bu da farklı olabilir. Kesinlikle aynı olmak zorunda değildir arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki şekil üç farklı molekülün hücre zarından taşınmasını göstermektedir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A molekülü yağda çözünen bir moleküldür. Evet arkadaşlar, hücre zarı çift katlı fosfolipid tabakadan oluşmuştur ve bu fosfolipid tabakadan geçebildiği için yağda çözünen bir moleküldür diyebilirim. B molekülünün taşınmasında hücre zarında yer alan kanal proteinler görev alır demiş. Evet, burada morla gösterilenler kanal proteinlerdir arkadaşlar ve görev alır. A ve B hücre zarından geçebilecek küçüklükteyken C molekülü polimer yapıda olabilir. Bunu bir geçelim arkadaşlar. C molekülünün taşınması sırasında taşıyıcı proteinler görev alır demiş. Evet, yine morla gösterilen taşıyıcı proteindir arkadaşlar. A ve B moleküllerinin taşınmasında moleküllerin sahip olduğu kinetik enerji kullanılır. A ve B'de arkadaşlar evet moleküllerin e, kinetik enerjisi kullanılır. Çünkü A ile gösterdiğimiz difüzyon, B ile gösterdiğimiz kolaylaştırılmış difüzyondur ve ikisinde de e, A T P enerjisi harcanmaz e, ve moleküllerin kendi kinetik enerjileri e, gerekli olan enerjiyi karşılamış olur arkadaşlar. A ve B hücre zarından geçebilecek küçüklükteyken C polimer yapıda olabilir demiş. C molekülü arkadaşlar, bakın burada e, kanal proteinlerden geçmiş ve geçiş sırasında enerji harcanmış. Bu aktif taşıma örneğidir arkadaşlar. Aktif taşıma zardan geçebilecek kadar küçük moleküllerin taşınmasıdır. Polimer yapıda dediği için bu yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği.
Yukarıdaki şekilde X organelinin oluşumu ve mitokondri organelinin X organeli yardımıyla parçalanması verilmiştir. Mitokondri organelinin X organeli yardımıyla parçalanması verilmiştir. Buna göre bu X organeli hangi özelliklere sahiptir demiş. Hücre içi sindirim enzimlerini taşıma. Şimdi burada mitokondri organelini parçalıyor dediği için arkadaşlar demek ki hücre içi sindirimi yapan organelden bahsediyor. Bu da lizozomdur arkadaşlar. Lizozom hücre içi sindirim enzimlerini taşır. Hücre içerisinde alınan besinin sindiriminde görev alır ve tek katlı zarla çevrilidir. Doğru cevap E seçeneği. K L M N canlıları ile ilgili bazı bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K canlısı atmosfer oksijeninin çok büyük bir kısmını oluşturabilir demiş arkadaşlar. Bakıyorum burada K canlısı fotosentez yapıyor, çeperi var, kontraktil kofulu yok, tek hücrelidir, glikojen depolamaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir tek hücreli alg olabilir arkadaşlar ve atmosfer oksijeninin çok büyük bir kısmını oluşturabilir. L canlısında kloroplasta karbondioksit özümlemesi gerçekleşir demiş. L canlısı arkadaşlar fotosentez yapıyor, çeperi var, kontraktil kofulu yok ve tek hücrelidir arkadaşlar ve glikojen depolar. Tek hücreli ve glikojen depoluyorsa bu bir bakteri hücresidir arkadaşlar. Bakteri hücresinde kloroplast olmadığı için kloroplastlarda karbondioksit özümlemesi gerçekleştirmez. Klorofillerinde gerçekleştirir arkadaşlar. L ve M canlıları aynı alemde yer alabilir demiş. L'ye bakıyorum fotosentez yapıyor. M yapmıyor. Ee, ikisinde de çeper var. İkisinde de kontraktil koful yok arkadaşlar. Ee, birisi tek hücreli, birisi çok hücreli. Bunlar aynı alemde yer alamaz arkadaşlar. N canlısında gaz alışverişi stomalarla sağlanabilir. N fotosentez yapıyor, çeperi var. Kontraktil kofulu yok. Tek hücreli değil ve glikojen depolamıyor. Bitkiler aleminde olabilir arkadaşlar ve bitkilerde stoma vardır. Doğru cevap B seçeneği. Kültür mantarları, karayosunları ve öglenaların bir arada bulunabildikleri en küçük grup aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Kültür mantarı mantarlar alemindedir. Karayosunları bitkiler alemindedir. Öglena ise protist alemindedir arkadaşlar. Üçünün ortak bulunduğu en küçük grup ökaryotlar grubudur arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Bir belgeselde bir canlı türü için prokaryot olma, üretici olma, nemli toprak ve sulu ortamda yaşama, oksijen üretme özellikleri veriliyor. Bu canlı verilenlerden hangilerine dahil olabilir demiş arkadaşlar. Prokaryot, üretici, nemli toprak ve sulu ortamda yaşama ve oksijen üretme bakterilere ve arkelere ait bir özelliktir. Ancak mantarlar üretici değildir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği.
Aşağıdaki tabloda K L M N organik besinlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre K L M N besinleri ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi söylenemez? K genlerin kontrolünde ribozom organelinde sentezlenebilir demiş. K'ya bakıyorum, zar yapısına katılıyor, enerji veriyor ve enzimlerin yapısına katılıyorsa bu bir protein olabilir arkadaşlar. Proteinler de ribozomda sentezlenir. L eter, kloroform, benzen gibi organik çözücülerde çözünür demiş. L'ye bakıyorum, zar yapısına katılıyor, enerji veriyor, enzimlerin yapısına katılmıyor ve bazı eşeysel hormonların yapısına katılıyor. Eşeysel hormonların yapısına lipidler katılır arkadaşlar ve lipidler suda çözünmez, eter, kloroform, benzen gibi organik çözücülerde çözünürler. M'nin fazlası mantar hücrelerinde glikojen şeklinde depo edilebilir. M zar yapısına katılıyor, enerji veriyor, enzimlerin yapısına, hormonların yapısına katılmıyor, düzenleyici olarak da görev almıyor arkadaşlar. Bu bir karbonhidrat olabilir ve mantarlarda karbonhidratlar glikojen şeklinde depo edilir. N enzimlerin yapısına koenzim olarak katılabilir. N'ye bakıyorum, enzim yapısına katılmış ve düzenleyici. E, vitamin olabilir, mineral olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, koenzim olarak da katılabilir, kofaktör olarak da katılabilir. D seçeneğimiz de doğrudur. N'nin tüm çeşitlerinin fazlası insanda karaciğerde depolanabilir demiş arkadaşlar. E, N'nin tüm çeşitlerinin fazlası insanda karaciğerde depolanamaz. Doğru cevap E seçeneği. Aktif taşıma ve fagositoz olaylarında aşağıda verilen özelliklerden hangileri ortak olarak gözlenir demiş. Madde taşınmasının hücre dışına doğru gerçekleşmesi. Aktif taşıma hücre içinden dışına ya da hücre dışından hücre içerisine doğru olabilir. Fagositoz da hücre dışından hücre içine doğru gerçekleşir arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlıştır. Polimer moleküllerin taşınması sadece fagositozda gerçekleşir. Aktif taşımada monomerler taşınır. Bitkisel hücrelerde gerçekleşmesi, e, aktif taşıma gerçekleşir ancak fagositoz bitkilerde gerçekleşemez. Çünkü çeper vardır arkadaşlar. Pordan geçebilecek moleküller aktif taşımayla taşınır. Fagositozda pordan geçemeyecek moleküller taşınır. Enzimlerse her iki olayda da ortak olarak görev alır arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Canlıların beslenmesiyle ilgili gibi olaylardan hangileri protista ve mantarlar aleminde ortak olarak gözlenebilir demiş arkadaşlar. Işık enerjisiyle besin sentezleme. Mantarlar besin sentezlemez arkadaşlar. Ancak mantarlarda, protistalarda parazit olabilir. Dolayısıyla hazır sindirilmiş besini konak canlıdan alma ortak özelliktir arkadaşlar. İnorganik madde oksidasyonuyla besin sentezleme, bu da kemosentezdir arkadaşlar. Bunu da mantarlar yapamazlar zaten.
Çürümüş bitki ve hayvan atıklarıyla beslenme saprofitler, protistada, mantarda da olabilir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Bazı bakterilerin sahip olduğu özelliklerden hangileri tüm ototrof bakterilerde ortaktır? Ototrof kendi besinini kendisi üreten demektir arkadaşlar. Ya fotosentezle ya da kemosentezle üretecek. İnorganik maddelerden besin sentezleme tüm ototrof bakterilerde ortaktır arkadaşlar. Klorofile sahip olma ortak olmak zorunda değil çünkü bazı bakteriler kemosentez yapar. E, klorofil fotosentez yapan bakterilerde bulunur. Kamçı ile hareket etme tüm bakterilerde kamçı bulunmaz arkadaşlar. Ancak hücre çeperi bütün bakterilerde peptidoglikan yapıdadır. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki gibi hazırlanan deney düzeneğinde bir süre sonra durumlarından hangileri gözlenir? Burada yüzde yirmi beşlik glikoz, burada yüzde onluk glikoz var arkadaşlar. Burada yüzde yirmi beş glikoz varsa yüzde yetmiş beş su vardır. Burada yüzde on glikoz varsa yüzde doksan su vardır arkadaşlar. Glikoz yüzde yirmi beşten yüzde ona seçici geçirgen zardan geçebilir. Burada da doksan su daha fazla olduğu için doksandan yetmiş beşe doğru su geçişi olabilir arkadaşlar ozmoz yoluyla. Öncüllere bakalım. B kolundan A, kol, A koluna glikozun aktif taşımayla geçişi demiş. B'den A'ya değil A'dan B'ye glikoz geçer arkadaşlar. A kolundaki sıvı seviyesinin yükselmesi. Evet, burada su geçişi gerçekleşeceği için arkadaşlar A kolunda sıvı seviyesi yükselir. B kolunda emme kuvvetinin azalması demiş. Emme kuvveti su miktarı artarsa azalır arkadaşlar. Ancak B'den A'ya su geçişi olmuştur. Dolayısıyla B kolunda emme kuvveti artmıştır arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdaki şekilde bir hayvan hücresinde sentezlenen iki farklı enzim yapısı ve bu enzimlerin gerçekleştirdiği tepkimeler verilmiştir. Şekilde verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir kofaktör çeşidi apoenzim çeşidine özgüdür demiş arkadaşlar. Bir kofaktör çeşidi bir apoenzim çeşidine özgü değildir. Bakın enzim birin yapısında da magnezyum var. Enzim ikinin yapısında da magnezyum vardır arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncüle baktığımızda enzim ikinin ürünü enzim birin sübstratıdır demiş. Enzim ikinin ürünü F ve G'dir arkadaşlar. Enzim birin sübstratı. Hayır, enzim birin Ürünü enzim ikinin sübstratıdır arkadaşlar. Bu da yanlış. F ve G moleküllerinin birikimi C ve D moleküllerinin birikimini sağlar demiş. Hayır, burada arkadaşlar C ve D enzim iki yardımıyla F ve G'ye dönüşüyor. Ortamda F ve G birikirse C ve D kullanılmış, yani bitmiş olur arkadaşlar. Birikmez. Enzimatik tepkimeler basamak basamak gerçekleşir. Evet, doğru, basamak basamak gerçekleşir arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. K L M bakterileri içinde yeterince oksijen olmayan kapalı besi yerlerine koyuluyor. Yeterince oksijen olmayan besi yerleriymiş arkadaşlar. K bakterisi A kabında çoğalırken B kabında çoğalamıyor. Buna göre verilenlerden hangileri söylenebilir? K bakterisi oksijenli solunum yaptığı için iki kapta da çoğalabilmiştir demiş arkadaşlar. Bakın burada K bakterisi B kabında çoğalamıyor demiş. Birinci öncülümüz yanlıştır. K bakterisinin çoğalamamasının nedeni M bakterisinin çoğalırken ortama zararlı atık madde bırakmasıdır demiş arkadaşlar. Ee, Burada K bakterisi L bakterisiyle beraber yaşadığında çoğalıyor. M bakterisiyle yaşadığında çoğalamıyorsa demek ki M bakterisi ortama zararlı atık madde bırakmıştır arkadaşlar. İkinci öncülümüz doğrudur. K bakterisi anaerobik, L bakterisi aerobik bakteridir. Bunu bilemem arkadaşlar. Çünkü ortamda oksijen var. Yeterince yok ama yine de bir miktar oksijen var. Hangisi oksijenli, hangisi oksijensiz solunum yapıyor bilemem. K ve M bakterileri kemosentez yapar demiş. Böyle bir bilgi de yok arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Hipotonik ortama yerleştirilen bir hücrede durumlarından hangileri kesinlikle gerçekleşir? Hipotonik az yoğun ortam demek arkadaşlar. Az yoğun ortama koyulan bir hücre su alarak şişer. Yani ozmoz gerçekleşir. Ozmoz sırasında enerji harcanmaz. Dolayısıyla mitokondri faaliyeti artmaz arkadaşlar. Çekirdek faaliyetinin artmasıyla alakalı da herhangi bir e, durumdan bahsedemeyiz arkadaşlar. Kesinlikle gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ile alakalı bir yorum yapamayız. E, dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği.